Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle şöyle restoran kalitesinde güzel bir tavuklu kremalı bir makarna hazırlayalım. Büyük küçük herkesin çok beğeneceği, bir de makarna seviyorsanız işte bu tarif tam da size göre. Buyurun hazırlamaya geçelim. Küçük kuşbaşı olarak doğranmış tavuk etlerinin üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. 2 diş kadar ezilmiş sarımsak ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı da kekik ilave edelim ve üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. 2 yemek kaşığı dolusu da zeytinyağı ekleyerek tavuk etlerini bu sosun içerisinde marine ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. İçerisine koyduğumuz baharatların ve yoğurdun zeytinyağını güzelce karıştırıyoruz. Buzdolabında yaklaşık 1-2 saat kadar dinlendiriyoruz. Bu şekilde marine ettiğiniz zaman inanılmaz lezzetli bir tavuk eti yemiş olursunuz. Tenceremize yeteri kadar su ekledikten sonra kaynamaya başlayan suyun içerisine bir paket kalem makarna ekliyorum ve makarnalarımız haşlana dursun. Biz de bu arada tavuklarımızı sotelemek için 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavamıza alıyoruz. İçerisine de marine ettiğimiz tavuk etlerini ekliyoruz. Dikkat ettiğiniz gibi makarnalarla tavukları aynı anda pişirmeye başlıyoruz. Çünkü ikisinin pişirme süresi eşit olacaktır. Tavukları 2 dakika kadar kavuruyoruz kızgın yağın içerisinde. Bu arada makarnalarımız haşlanırken içerisine 1 çay kaşığı kadar zerdeçal ilave ediyorum. Makarnaların haşlanırken görüntüsünün daha sarı olması için yapıyoruz bu işlemi. Tavuklarımız da güzel bir şekilde kavruluyor. Tavuk etleri de gördüğünüz gibi toparlanmaya, pişmeye başladı. Yarı derecede pişen tavuk etlerinin üzerine 1 adet kapya biber, 2 adet de sivri biberi iri parçalar halinde doğrayarak üzerine ekliyoruz. Biberlerimiz pişene kadar da pişirmeye devam ediyoruz. Evet, makarnalarımız güzel bir şekilde pişmiş. Hemen bir kenara alarak suyunu süzüyoruz ve bekletiyoruz. Tavuklarımız ve sebzelerimiz de piştiğine göre içerisine yarım paket krema ilave ediyorum. Ve kremanın içerisinde de 1 dakika daha pişirmeye devam ediyorum. 1 dakika kadar pişirdikten sonra yani 2 taşım kaynatıyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz.
Evet, kremalı tavuğumuz hazır. Bir kenarda bekleye dursun. Biz de bu arada makarnamızı hazırlayalım. Başka bir tencerenin içerisine geriye kalan 100 milimlik kremayı ilave ediyorum. İçerisine de bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ve kremamızı bir taşım kaynatıyoruz. Dilerseniz bu aşamada kremanın içerisine taze fesleğen de koyabilirsiniz. İnce ince doğranmış olarak koyarak bir taşım kaynatabilirsiniz. İnanılmaz lezzet verecektir tavuklu makarnanıza. Hemen içerisine haşladığımız makarnaları ilave ediyorum. Bütün makarnayı üzerine döküyoruz. Ve kremanın tamamen karışması için güzelce karıştırıyoruz makarnayı. Ve içerisine sotelemiş olduğumuz tavuk etlerini ekleyelim. Tavukların tamamını makarnanın üzerine ekliyorum. Bir paket makarna ile hazırlamıştık. 600 gram tavuk etini de sotelemiştik. Tamamını birleştiriyoruz. Ve makarnayı tavuklarla beraber tekrar karıştırıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir makarna yemeği diyebilirim. Çocukların severek tükettiği ve büyük küçük herkesin reddedemeyeceği çok güzel bir yemek oldu. Eğer makarnayı bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Acayip lezzetli bir yemektir. Yanına sadece bir çorba ile güzel bir ana yemek olabilir. İçerisindeki proteiniyle ve karbonhidratıyla çok besleyici ve sağlıklı bir yemek oldu diyebilirim. Hem çocukların damak zevkine de hitap eden bir yemektir. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.